Yayınlandı. Bakalım bir mesaj geldi. Kim biter bitmez onu seyretmem ki ben ilk seyrettim. Gaza gelip çalışır şekilde Vodafone Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Allah razı olsun. Hepsini seçtik, sildik. Telefon aç. Telefon aç burada. Bir şey sat. Vodafone. Tekel, tümü tekel bilmiş olun. Akbaba Holding. Galiba devletinki hariç. Hala orada işlemdeler. Çünkü şeytanlardan biri bunları yöneten oraya kemik döktü. Ve ben yazdım diye kaynamış kemik zararlı, çiğ kemik. Buna da mı karşı çıkacağım? Karşı çıktığım şey boklar, sinekler. Onları yanlış beslemeniz. Ama böyle kaşınması gıdalara orada yaptığı gibi milletin alışveriş, gıda alışverişi yapacağı yerde tam orada onları oraya keskin nişancı gibi gönderiyor. Bunun örneğini yazlıkta gördük. Geliyordu sokağın başına polis bey. Böyle tık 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 kaşınıyordu birkaç kez. Odamın içinde sinek. Evet. Dur şahiti dinleyelim. Meryem, hatırlıyor musun Çınarcık'ta biz? Çınarcık'tayken evin içi temiz, hiç sinek yok. Sonra köşede geliyordu o neredeyse kel köpek kaşınıyordu. Ne oluyordu sonra? Evin içine sinek gelmiyor muydu?
Evet.
Hı. Hatırlıyor musun onu? Böyle keskin nişancı gibi.
Hatırlıyorum.
Böyle büyülü hayvanlar bunlar.